Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adam Mert diye bir video attım, onu da izleyin bu arada. <laughs> Şimdi Mert'in sahnesi diye bir şey var. Hmm, bu benim arkadaşım oluyor. Bakın yüz elli sekiz abone. Aboneyim ben de. yüz elli sekiz abone. Ve biz buna diss atacağız. İzledim izledim. Şimdi sizlerle birlikte onu izleyeceğiz. Korona Official müzik.
İşte bir sabah uyandığımda her yanım korona, korona, korona.
İnşallah telif yok.
Haydi giriyoruz karantinalara, her yanıma korona. Çin'de bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi?
Tövbe. Yenir mi yen?
Makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi?
Yenir mi?
Bahar ayları evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana?
Bak bu, bu bir saat önce küstüm. Diss atacaktık ya, belirtmek için.
İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet, ulan Çin'deki pezevenk.
Renk. Şimdi bu en sevdiğim videosu. Biliyorum telif olur, biliyorum olmaz. Biliyorum olmaz. Mert'in sahnesi. Sizce bot abone kullanıyor mu arkadaşlar? yüz on dokuz tane video var. Sizce bot abone kullanıyor mu? Şimdi bundan devam edelim. Dislike atmış. Ben buna çok gülmüştüm ya. Bunu ne oraya koymuştu biliyor musun arkadaşlar? Bu, buna <laughs> yirmi abone özel şarkı diye koymuş. Buna bakalım.
Taksilerle bakkal turu biz köydeyiz arkadaşlar. Bu yanımda Eymen Efe var, kuzenim. Kuzenim saygıdeğer, namı değer Eymen Efe. Hadi gel Eymen, kamerayı tut. Şimdi arkadaşlar videoyu biz bitirelim. En baştan açacağız. Yani şey. Tamam. Bak tam orada açacağız.
Anlamadık.
Evet arkadaşlar. Gel. Osman abi. Senden bir alışveriş yapacağız sonra biz eve gideceğiz, video çekiyoruz abi. Şey e, tadım videosu yapacağız işte. Puan vereceğiz. Puan vereceğiz senin ürünlerine. Evet. Bakalım ne alalım Eymen? Kaç lira var? Paraya. Al. Of şuna ya, terledim. Söyle. Ha? Söyle. Ne alalım? Bilmem, fark etmez. Bu mu? Ben bunu aldım. Tamam, bir tane ben de alacağım. Bu mu aldık? İki tane.
İki tane alalım.
Bak.
Her şeyden iki tane de.
Aynen, bir tane alalım.
Bakkalı trollemiş.
Ee, çubuk var evde. Sonra Zaten bu da var.
Yunus bana bayağı. Çok iyi, ben böyle şeyler bilmiyorum. Yani şeyi yana yazılar çıkıyor, ben bilmiyorum.
Bugün de bakın da <laughs> bugün ne mi yapıyoruz? <laughs> O nasıl giriş lan? Hadi.
Ha kral vezir. Gidelim bak. İşte ben böyle arkadan müzik açmayı bilmiyorum. Ben böyle yapmayı bilmiyorum. Güzel yapmış, ben bilmiyorum. Bu fikir video. yüz yirmi abone çekti. Ne olmuş? Ama bunu çok kişi izliyor. Ben bot abone diye düşünüyorum. İşte böyle arkadan şarkı açmayı bilmiyorum ben. Ha ben çıktım. Dişi geliyor Mert. Yanlış oldu. Evde kal adam. Evde kal diyor. Sebebi ne? Bunu koymuş evet. Ama ben bot abone sandım. Bence bot abone. Bence bot. Edit yapmayı bilmiyorum. Aha. Bir kişi izlemiş. Bakalım yeni videomuz. Like da atmış. Yok ben atmışım. <laughs> Bir görüntü. Kim izledi benim videomu? Çok merak ettim. Çünkü sana bana bir görüş troll. Bu yokmuş lan. Bu okuyorsun. Altında bir şey diyor. Ben bunu arkadaşlar anlamam. Evet arkadaşlar, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu videoyu da atıyorum. Bu videoyu da izleyin.